Herkese merhaba. WeWALK canlı yayına hoş geldiniz. Ben Deniz. WeWalk'ta ürün destek tarafında çalışıyorum. Yanımda bugün Atakan var. Atakan hoş geldin. Kısaca kendini tanıtır mısın?
Hoş bulduk Deniz. Merhabalar herkese bizi izleyen. Ben de Atakan. WeWalk'ta ürün takımında ürün geliştirme ekibinde çalışıyorum. Bugün de sizlerle birlikteyiz Deniz'le beraber.
Süper. Evet, umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Atakan'la geçtiğimiz haftalarda ilk olarak bir ilk WeWALK podcast'imizi yayınlamıştık. Kısaca böyle bir 2020'de neler oldu, nasıl gelişmeler yaşadık aslında bundan bahsetmiştik. Bu ayda yeni özelliklerimiz eklendi ve aslında bunun için çok heyecanlıyız. Sizinle de paylaşmak istedik. O yüzden bu yayını yapıyoruz aslında. Fakat bu yeni gelen özelliklere geçmeden önce belki bizi ilk defa izleyen kullanıcılarımız olabilir ya da merak edenler olabilir. O yüzden belki kısaca bir WeWALK nedir ondan bahsedebilir miyiz Atakan?
Tabii. WeWALK aslında görme engellilerin sosyal hayata tam ve eşit katılmasını sağlamak için teknolojiler geliştiren bir teknoloji şirketi. Yani WeWALK şu anda bir WeWALK akıllı baston ve mobil uygulama geliştiriyor. WeWALK mobil uygulamasıyla gitmek istediğiniz bir yere kolay ve erişilebilir navigasyon alabiliyorsunuz adım adım. Yolda yürürken sağınızda solunuzda olan mekanları, caddeleri vesaire duyabiliyorsunuz. Çevrenizdeki toplu taşıma duraklarını ve o duraktan geçen hatları aslında görüntüleyebiliyorsunuz. Ve eğer bir WeWALK akıllı bastonunuz varsa da tüm bu özellikleri telefonunuzu hiç elinize almadan baston üzerinden kontrol edebiliyorsunuz ve WeWALK akıllı bastonla baş ve göğüs hizasındaki engelleri algılayabiliyorsunuz aslında. Temel olarak böyle diyebiliriz. Bilmiyorum, senin eklemen olur mu Deniz? Eksik bıraktığım bir yer varsa sen ekle.
Anlattın Atakan, gayet iyiydi. İstersen yeni özelliklerimizden bahsedelim. Daha önce toplu taşıma ile ilgili kısımda aslında kullanıcılar durakları listeleyebiliyordu. Burada ne gibi yenilikler oldu? Neler ekledik?
Şu anda aslında WeWALK'un toplu taşıma özelliğine son gelen güncellemeyle beraber artık bir toplu taşıma hattına bindiğiniz zaman ineceğiniz durağı seçebiliyorsunuz ve aslında bu durağa yaklaşırken WeWALK sizi uyarabiliyor. Örneğin 2 durak kaldı, 1 durak kaldı, şimdi inebilirsin gibi. Öncelikle ineceğiniz durağı seçmeniz gerekiyor tabii ki kendiniz. Sonrasında da aslında o durağa yaklaşırken size bildirim gönderebiliyor. Örneğin ben bir otobüse bindim, ineceğim durağı seçtim, telefonumun ekranında kilitledim, oturuyorum. İşte 2 durak kala, 1 durak kala ve durağa yaklaştığımda bana uygulama bildirim gönderiyor. Eğer tabii açıksa uygulamam, uygulamanın üzerinde de görebiliyorum hani kaç durak kaldığını. Durağa yaklaştığımda da aslında kendim kolay bir şekilde inebiliyorum diyebiliriz.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Özellikle kullanıcılardan bunu çok duyuyorduk aslında. Ben toplu taşımaya biniyorum ya da araçla giderken de şoföre söylemek zorunda kalıyorum nerede ineceğimi ve bazen unutuyorlar gibi sıkıntılar yaşıyordu kullanıcılar. Bunu aslında bu şekilde çözmüş olduk, değil mi?
Aynen, çok doğru. Yani senin de dediğin gibi hani dünyada bazı farklı yerlerde toplu taşıma hatlarında bazı erişilebilirlik seçenekleri var. Fakat yani bunlar zaman zaman çalışmayabiliyor veya dünyanın birçok bölgesinde de yok aslında. Ben de bundan aslında çok fazla şikayetçi olan kişilerden birisiydim. Çok zorlanıyordum. Ama sen de dediğin gibi artık aslında seçip ineceğimiz durağı sonrasında gerisini WeWALK'a bırakabiliriz bence.
<laughs> Evet, süper söyledin bence de. Aslında bir diğer yenilik de Atakan navigasyon alt kısmında oldu. Sanırım artık uçtan uca navigasyon sağlayabiliyoruz. Bu ne demek? Bize birazcık daha anlatır mısın?
Evet, uçtan uca deyince aslında birazcık böyle karışık gibi gelmiş olabilir. Biliyorsun sen de kullanıcılarımız da WeWALK'un navigasyonu önceden yalnızca yürüyüş navigasyonu sağlıyordu. Örneğin bir yere gitmek istediğiniz zaman konumunuzu girdiğiniz zaman size adım adım yönlendirebiliyordu. İşte dönüşlere geldiğinizde uyarıyordu, saat yönüyle gideceğiniz konumu saat yönünde nerede kaldığını aslında kuş uçuşu gösterebiliyordu. Bunlar zaten WeWALK'un çok sevilen özelliklerinden birisiydi. Özellikleriydi aslında. Ya da az görenler için özelleştirilmiş harita gibi aslında. Bunlar zaten mevcut olan özellikler de ama yalnızca yürüyüş navigasyonunda kullanılabiliyordu ve aslında hani her yere de yürüyerek gidemeyiz. Sen de biliyorsun. Yani örneğin ben işte çıkacağım evimden işime gideceğim. Hani tamamen yürüyerek gidemeyebilirim gerçekten. Burada aslında şunu yaptık. Artık WeWALK navigasyonunda siz gitmek istediğiniz konumu girdiğiniz zaman size bazı rotalar sunuyoruz. Bunlar yürüyüş rotası her zaman sunuyoruz. Toplu taşıma ve aslında eğer destekleniyorsa, desteklenen bir bölgedeyseniz Uber çağırma, oraya doğrudan Uber'le gitme. Burada beni en çok heyecanlandıran kısmı aslında toplu taşıma. Hani az önce de bahsettik. Bu ne demek aslında? Ben bir yerden bir yere giderken zaman zaman bir hani yürüyüş, yani önce yürümem gerekiyor. Sonra bir durağa geliyorum. Durakta bineceğim bir hattı bekliyorum. Bu metro olabilir, otobüs olabilir. Bindikten sonra bir durağa kadar gidiyorum. İnip aslında hedefime yürüyorum. Aslında uçtan uca navigasyon bu. WeWALK önceden yalnızca yürüyüş kısmında destekliyordu. Şu an artık siz bir konuma gitmek istediğiniz zaman girdiğinizde size en uygun rotaları sunuyor ve sürelerini de gösteriyor. Siz hangi rotayı tercih ediyorsunuz seçtikten sonra önce size bir rotayı aslında ön izliyor. Yani adım adım gösteriyor. Önce şuraya git, sonra buraya geleceksin, şu hattı bekle, bu durağa git, şuraya yürü, aslında hedefe ulaştın gibi. Önce bu bütün ön izlemeleri size gösteriyor. Sonra başlat dediğiniz zaman ise aslında adım adım, hani ilk adım neyse o adımdan başlatıyor. Genellikle bu bir yürüyüş navigasyonu, yürüyüş adımı oluyor. Yürüyüşe bastığınız zaman sizi adım adım aslında az önce bahsettiğim zaten WeWALK'un mevcut olan yürüyüş navigasyonuna yönlendiriyor.
Durağa geldiğiniz zaman bu sefer size artık WeWALK'un az önce de bahsetmiştik, toplu taşımada durağa gelen hatları görebiliyorsunuz demiştik. Bu sefer o ekran karşılıyor sizi ve aslında bineceğiniz hattı size gösteriyor süre, zamanını, ne zaman geleceğini. Hatta bindikten sonra bu sefer zaten ineceğiniz durağı uygulama size söylediği için sizin hiç seçmenize gerek kalmıyor. Yine siz telefonunuzun ekranı kilitleyebilirsiniz, ekrana bakabilirsiniz. Size durağa yaklaşırken haber veriyor aslında adım adım. Ve durağa geldiğinizde sizi uyarıyor. İndikten sonra da eğer tekrar bir yürüyüş varsa yürüyorsunuz. Tekrar bir toplu taşımaya bineceksiniz. Aslında aynı adımlar tekrar ediyor diyebiliriz. Böylece aslında hani bir navigasyonun bütün aşamalarını artık WeWALK kapsıyor diyebiliriz. Bilmiyorum, biraz karışık mı oldu Deniz?
Bence bununla ilgili bir video hazırlamıştık aslında. Onu gösterebiliriz. Belki daha net olur kullanıcılar tarafında da. Ne dersin?
Süper. O zaman videoyu izleyelim. Sonra tekrar üzerine konuşuruz.
Konu. Büyük W, E, E, W, W, L. Lüleburgaz. WeWALK görme engelli teknolojileri 13.59 kilometre. Maslak, Kolektif House, Ahi Evran City. 34. Nereye? WeWALK görmeyen, Loading. Toplu taşıma beta, 48 dakika. Yürüyüş. Ulus MF, Kelaynak ST, No 14, 34340 Beşiktaş eğik çizgi is, geri, geri düğmesi, geri, geri. Seçilen, toplu taşıma beta, 48 dakika. Yürüyüş. Toplu taşıma beta, 50 taşıma beta, 56 dakika. Yürüyüş, DT1, yürüyüş, M2, 41E, 20 taşıma beta, 59 dakika. Yürüyüş, M2, 29C, 29D, 41E, yürüyüş, 1 saat 32 dakika. Uber ile git, 15 dakika. Seçilen, toplu taşıma beta, Ulus MF, Kelaynak ST, No 14, 34340 Beşiktaş eğik çizgi İstanbul, Türkiye, 1. Turizm sitesi tarafına yürüyün. 2. DT1, 59A bekleyin. 3. Gayrettepe metro doğru gidin. 4. Gayrettepe tarafına yürüyün. 5. M2, 29C, 29D, 98 Şişli eğik çizgi İstanbul, Türkiye tarafına Ulus MF, başlat, düğme.
Hedef 100 metre ileride, 2 yönünde. Saat 12 yönünde 100 metre Ahmet Adnan Saygun Sidi Adnan Saygun Sidi boyunca ilerleyin.
Harita, WeWALK görme engelli teknolojileri, Körkadı Sokak 2, Kültür, Beşiktaş.
Rota yenileniyor. 30 metre sonra, saat 9 yönünde tam sola dön, Ahmet Adnan Saygun Sidi üzerinde ilerle.
Tahmini varış zamanı, 1 dakika. Kuş bakışı hedef saat 3 yönünde 50 metre. Başlık.
Rota yenileniyor.
Vardım, düğme. Vardım.
20 metre sonra, saat 9 yönünde tam sola dön, Ahmet Adnan Saygun Sidi üzerinde ilerle.
DT1 Ortaköy Dereboyu, Taksim, DT1 Ortaköy Dereboyu, Taksim eğik çizgi ring, 16, 15. DT1 Ortaköy Dereboyu, Taksim eğik çizgi ring, 15, 45. DT. Tüm hatlar. DT1 Ortaköy Dereboyu, Taksim, DT1 Ortaköy Dereboyu, Takköy Dereboyu, Taksim eğik çizgi ring, 22 dakika. Seçilen. Loading.
Gayrettepe Metro Mecidiyeköy yönü.
1 Turizm sitesi, 90 metre. 2 Aykut Parkı Deprem Parkı eğik çizgi Zincirlikuyu yönü, 300 metre. 3 Belediye sitesi, 620 metre.
4 Nispetiye metro, 950 metre. 5 Levent eğik çizgi Zincirlikuyu yönü, 1.11 kilometre. 4 Nispetiye metro, 3 Belediye sitesi, 2 Aykut Barka Deprem Parkı eğik çizgi Zincirlikuyu yönü, 250 metre. 1 Tur, 2 Aykut Barka Deprem Parkı eğik çizgi Zincirlikuyu yönü, 230 metre. 1 Turizm Sitesi, 2 Aykut Barka Deprem Parkı eğik çizgi Zincirlikuyu yönü, 220 metre. 2 Aykut Barka Deprem Parkı eğik çizgi Zincirlikuyu yönü, 200 metre. 1 Turizm, 2 Aykut Barka Deprem Parkı eğik çizgi Zincirlikuyu yönü, 160 metre. 1 Turizm sitesi, 240 metre. 2 Aykut Barka Deprem Parkı eğik çizgi Zincirlikuyu yönü, 140 metre. 3 Belediye sitesi, 460 metre. 2 Aykut Barka Deprem Parkı eğik çizgi Zincirlikuyu yönü, 130 metre. İneceğin durak, Gayrettepe Metro, ön izleme, düğme. 1 Turizm sitesi, İneceğin durak, Gayrettepe Metro eğik çizgi Mecidiyeköy yönü, 5 durak 1.63 kilometre. 1 Turizm, 2 Aykut Barka Deprem Parkı eğik çizgi Zincirlikuyu yönü, 80 metre. 3 Belediye sitesi, 400 metre. 2 Aykut Barka Deprem Parkı eğik çizgi Zincirlikuyu yönü, 60 metre. 3 Belediye sitesi, 380 metre. 2 Aykut Barka Deprem Parkı eğik çizgi Zincirlikuyu yönü, 40 metre. İneceğin durak, Gayrettepe Metro eğik çizgi Mecidiyeköy yönü, 5 durak 1.64 kilometre. 2 Aykut Barka Deprem Parkı eğik çizgi Zincirlikuyu yönü, 10 metre. İneceğin durak, Gayrettepe Metro eğik çizgi Mecidiyeköy yönü, 5 durak 1.64 kilometre. 3 Belediye sitesi, 290 metre. 2 Aykut Barka Deprem Parkı eğik çizgi Zincirlikuyu yönü, 130 metre. 3 Belediye sitesi, 190 metre. 4 Nispetiye Metro, 560 metre. 5 Levent eğik çizgi Zincirlikuyu yönü, 920 metre. 3 Belediye sitesi, 160 metre. İneceğin durak, Gayrettepe Metro eğik çizgi Mecidiyeköy yönü, 4 durak 1.65 kilometre. Gayrettepe Metro eğik çizgi Mecidiye, indim, düğme.
Rota yenileniyor.
Diğer adımları göster, düğme, ön izleme.
Hedef 1.66 kilometre ileride, 10 yönünde. Saat 10 yönünde 110 metre düzdere SK boyunca ilerleyin.
Navigat, harita görünümüne geç, düğme.
Rota yenileniyor.
Loading, loading, harita görünümüne geç.
130 metre sonra, saat 2 yönünde sağa dön, Ahmet Adnan.
Tahmini varış.
Aslında burada bence önemli olan taraf şu, hem farklı seçenekler sunuyor WeWALK.
Ne güzel.
Eğer istersek farklı toplu taşımalar seçebiliriz ya da yürümeyi seçebiliriz. Bunlardan birini tıkladığımızda da aslında o durağı seçebiliyoruz. Durağa geldiğimizde vardım diyerek devam ediyoruz ve aslında her adımı bize böylece söylemiş oluyor.
Bundan da bahsettikten sonra aslında başka bir özellik daha eklendi. Yine kullanıcıların çok fazla söylediği bir şeydi bu da. Asansör gibi, merdiven gibi aslında sokaktaki yerleri bize duyurmasını istiyoruz diyorlardı.
Aslında bu şu anda bir navigasyon alırken hani eğer rotanın içerisinde senin kullanman gereken şeyler varsa bunları söylüyoruz şu an başlangıç noktasında. Yani diyelim ki ben yolda yürüyorum, navigasyon alıyorum yine bir yere. Kavşak varsa o kavşağı söylüyor. Ya da benim rotamda kullanmam gereken bir merdiven varsa aslında onun nerede kaldığını söylüyor. Mesela bu merdiven nerede olabilir? Bir alt geçit olabilir veya bir üst geçit olabilir ya da bir asansör olabilir. Eğer senin rotanla ilgiliyse onu sana aslında yolda haber veriyor diyebiliriz. Ve benim çok heyecanlandığım bir özellik bu. Çünkü beraber yürürken de hani sen de biliyorsun mutlaka beraber seninle yolculuk yaparken falan da hani merdivenlerde, kavşakta üst geçit var mı, asansör nerede? Hani bunlar biraz zor şeyler anlaması ama hani WeWALK artık bunları da söyleyebiliyor.
Evet, gerçekten çok işe yarar bir özellik olduğunu söyleyebiliriz. En son olarak bir de Türkçe asistan özelliğimiz eklendi. Biraz Siri'ye benziyor. Bundan da bahsedelim istersen.
Tabii eminim yani kullanıcılardan çok fazla bununla ilgili zaten geri bildirim geliyordu. WeWALK'un sesli asistanı neden Türkçeyi desteklemiyor, ne zaman destekleyecek? Sen benden daha iyi yakından görüyorsun aslında.
Evet. <chuckles>
Hani WeWALK'un sesli asistanı da bir önceki podcast'te de bahsetmiştik. Geçtiğimiz yıl aslında beta olarak geliştirmeye başladık. Ardından yeni farklı özellikler ekledik ve aslında bir süredir de betaydı. Fakat yalnızca İngilizce olarak kullanılabiliyordu. Şu an hala beta'da aslında WeWALK'un sesli asistanı ve geliştirmeye devam ediyoruz. Gelişimi halen tamamlanmadı. Çünkü sesli asistan aslında çok önemli bir konu, çok önemli bir özellik ama bir o kadar da aslında büyük bir özellik. O yüzden geliştirmeleri devam ediyor. Fakat biz Türkçe dil desteğini eklemek istedik ve aslında Türkçe olarak da beta halini kullanıcının kullanmasını istedik. Şu anda da zaten aslında en çok kullanılan özelliklerden birisi. Biz de hala geliştirmeye, yeni özellikler, yeni yetenekler eklemeye devam ediyoruz. İleride farklı diller ve farklı özellikler de gelmeye devam edecek sesli asistanla ilgili. Ben zaman zaman konuşuyorum. İşte beni şuraya götür, buraya götür gibi. Böyle bilmiyorum sen hiç denedin mi ama zaman zaman seviyorum.
Ben özellikle uygulama üzerinden kullanıyorum. Gerçekten faydalı oluyor. Ama dediğin gibi daha da fazla komut eklenecek. O yüzden denemeye devam edin diyebiliriz. <chuckles>
Süper. Belki ben son bir haber paylaşabilirim. Eğer sen de hani şey yaparsan, bilmiyorum başka senin paylaşacağın bir şey varsa sen de üzerine mutlaka ekle. WeWALK aslında çok yeni, daha bugün bir özellik ekledik. O yüzden çok da güncel, çok da heyecanlıyız. WeWalk'un hani az önce bahsetmiştik, bir akıllı bastonu ve bir mobil uygulaması var ve aslında bir sürü farklı özelliği var diye. Zaten bunları aslında farklı podcastlerde, farklı işte yayınlarda hep anlatıyoruz. Ya da bir destek sayfamız var.
Orada da farklı böyle yardım dokümanları var. Ya da YouTube kanalımızda WeWALK'un nasıl kullanıldığını anlatan içerikler var ama uygulama içerisinde yoktu. Ve aslında bu güncellemede artık o içerikleri uygulama içerisine de ekledik. Yani artık WeWALK'un hem mobil uygulamadaki özelliklerin hem de akıllı bastonun nasıl kullanılacağını eğer kullanıcılar isterlerse uygulama üzerinden çok daha kolay bir şekilde görüntüleyebilirler. Hani tekrar YouTube'a gitmek vesaire gerekmiyor. Direkt uygulamanın içerisine girildiğinde tanıtım sekmesinin altında WeWALK'a giriş diye bir tane buton var. Ona basıldığı zaman aslında bu bütün eğitim içerikleri sesli bir şekilde bulunabiliyor. Basıldığında da dinleniyor. Hani Deniz, bu içerikleri de aslında siz hazırlıyorsunuz ekip olarak ve bence çok güzel olmuş. Ben tekrar teşekkür etmek istedim kullanıcılar adına da.
Çok teşekkürler. Bu güzel yorumları duydukça biz de mutlu oluyoruz gerçekten. Eminim kullanıcılar tarafında da çok faydalı olacaktır. Çünkü aslında bütün sorulara bir şekilde burada yanıt vermeye çalıştık. O yüzden eminim çok çok daha keyifli olacaktır. Hiç uygulamadan çıkmadan aslında direkt WeWALK'ın içinden bilgi sahibi olabilecekler.
Süper. Bakalım kullanıcılarımız bu konu hakkında neler düşünecek ya da onlar eğitim içeriklerini dinledikten sonra neler paylaşacaklar bizimle. Çünkü böyle bir ürünü çok kullandıkça, hani onunla ilgili içerikleri falan da dinledikçe aklına yeni yeni öneriler geliyor insanın. Ben eminim sonrasında da size sürekli yazacaklardır nasıl kullanacağıyla ilgili ya da farklı önerilerini.
Kesinlikle. Biz de bütün bu önerileri bekliyoruz. Bize nereden ulaşabileceğinizi de bir kez daha hatırlatalım isterseniz. info@wewalk.io adresinden bize mail atabilirsiniz. Ya da zaten WeWALK'ın içinde yer alan, profil sekmesinin altında yer alan canlı destek kısmından da bize her zaman geri dönüşlerinizi yazabilirsiniz. Bunlar bizim için de çok değerli oluyor ve karşılık da buluyor aslında WeWALK tarafında. Çok teşekkür ederiz. Atakan, var mı eklemek istediğin bir şey? Tekrar katıldığın için çok sağ ol bu arada.
Ben de çok teşekkür ederim. Ben de böyle senin sayende aslında hem yeni özelliklerimizi anlatma hem de kullanıcılarımızla böyle tekrardan bir araya gelme fırsatı buluyorum. O yüzden çok teşekkürler. Yani yeni özellikler eklemeye devam ediyoruz ve bunlar hep kullanıcılardan gelen geri bildirimler oluyor. Senin de söylediğin gibi. Bu bahsettiğimiz bütün özellikler, bugün konuştuğumuz bütün özellikler bu şekilde eklendi. O yüzden hani ekstra söyleyebileceğim bir şey yok ama senin söylediğine çok katıldığımı belki söyleyebilirim. Herkesin yorum ve düşüncelerini bekliyoruz. İlerleyen zamanlarda da zaten yeni özellikler eklendikçe tekrardan bir araya geliriz diye düşünüyorum.
Zaten hep bu yayınları yapıyor olacağız aslında. Süper, çok teşekkürler Atakan. Katılan herkese de çok teşekkür ederiz. Görüşürüz. Herkese teşekkürler.
Görüşürüz.